Maşallah maşallah. Bunların hepsi keskin nişancı ya. Kadri. Aferin. Attığını kaçırmıyorsun bakıyorum.
Sağ olun komutanım. Öğretilenleri uyguluyoruz.
Bana bak, sen sivilde avcı falan mıydın?
Yok komutanım, aslında ben silahtan pek hoşlanmam. İlk defa askerde silah elime aldım.
Komutanım, söylemesi ayıptır, bizim bölüğün atışları meşhurdur.
Terlik, sen bir tane bile isabet ettiremezdin. Ne oldu da keskin nişancı kesildin?
Terliklerdenmiş demek komutanım. Postalları giyince askere benzedi biraz.
Maşallah maşallah.
Komutanım, isterseniz hedefe M harfi çizeyim mi kurşunlarla? Müjdenin M'si. <laughs>
Tamam, şımarma hemen, şımarma. Atışta iyisiniz, anladık. Ben sizi asıl koşuda göreceğim.
Komutanım, bugün de çalıştık mı o konuda tamamdır. <laughs>
Tabii tabii.
Bizimkiler yine hedefleri paramparça etti Arıza abi.
İşte bunlara hedef göstermeyecek kardeşim. Elleri kırılsın onların değil mi? Ben o hedefleri ne zorluklarla yapıyorum kardeşim, biliyor musun?
Ne yani? Çalışmasın mı çocuklar?
Çalışsınlar oğlum. Çalışmasınlar diyen mi var? Ama hedefleri ateş etmesinler. Biraz hayal gücü ya. Mesela Kerim Asteğmen'i vursunlar.
Sen yine arızalandın galiba Hamza abi.
Ben geldim babacığım.
Aha! Hoş geldin Nartanis. Gel bakayım buraya. Gel. Hop. Oh.
Ya bu da her gün burada ha.
Sen de her gün buradasın. Hayret bir şey ya. Ne zararı var be çocuğun sana?
Ahmet Başçavuş bir yere kadar gitti. Bu güzel hanım da Hamza abisine emanet. Bu arada sizi ziyaretçi parkında bekliyor.
Allah Allah ya. Ya ne gizemli adam oldu senin baban son günlerde kız. Ha? Ne iş?
Oynarız diye bebeklerimi getirdim.
Oo, bebek getirmiş. Çok iyi akıl etmişsin. Aferin sana. Merhaba. Gülmeyin yakarım.
Nasıl? İyi geldi değil mi?
Güne harika bir başlangıç oldu komutanım. Pardon, deniz diyecektim.
Evet. <laughs> Ay hava da çok güzel. Bundan sonra sık sık yapalım bunu.
Ya yapalım yapmasına da komutanım. Ben kurt gibi acıktım. Açık hava iştahımı tetikledi.
Al benden de o kadar. E hadi yavaş yavaş gidelim o zaman.
Ya koşarak gitsek ben bir simitçi falan gasp edeceğim yoksa.
Merhaba Cindy. Ben kuaföre gidiyorum.
Aa, kız, Pakize. Oh, oh, merhaba. Ben de güzellik salonuna gidiyorum. Yüzüm düşmüş de onu bir gerdirip fotokslayacağım.
Çok komiksin. Anladı Pakize değil Barbie.
Barbie nedir be? Tamam, Barbie olsun. Barbie fitnam. <laughs>
Çok komiksin.
Değil mi? <laughs>
Ay bu kim? Hamza abi bu kim? Kim bu Hamza abi?
Senin dünyada en bir çok sevdiğin kim var?
Abi. Yusuf abi. Canım.
Kurban olurum ben sana. Komutanım var ya, siz vallahi cennetliksiniz komutanım.
Dur bakalım Hamza. Bu koruyucu aile işi olacak galiba. Yusuf'u seneye yatılı okula vereceğiz. Yazları da bizimle birlikte olacak.
<laughs> Ya görüyor musunuz komutanım? Allah'ın işi işte. Bakın hiç yoktan iki tane nur topu gibi çocuğunuz oldu be.
Ya. Darısı senin başına Hamza.
Sağ olun.